Bir startup'ın hedefi nedir? En nihayetinde en başarılı olma şeyi bir startup'ın IPO yapmaktır. Yani halka açılmaktır. Diğerleri işte büyük oyunculara M&A'ler vasıtasıyla işte satılmak vesaire sonra gelir.
Herkese merhabalar. Ben Mobidictum'dan Batuhan. Bugünkü konuğum Deniz Korzay. Kendisi Fortune Mine'ın kurucu ortağı ve CEO'su. Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk Batuhan, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkürler.
Bugün seninle beraber Fortune Mine nasıl kuruldu? İlginç bir ortaklık yapınız var. Arka planı ben biraz biliyorum. Türkiye'de çok büyük bir ön tohum yatırım aldınız. Bunlara değineceğiz. Bir genel olarak başlayalım. 4 ortaksınız, 4 kurucu ortak. Nasıl birbirinizi buldunuz? Nasıl başladınız? Ve oyun sektörüne nasıl giriş yaptınız?
Şöyle, dört kurucu ortağız. Ben, Deniz, erkek kardeşim Bulut, onun üniversiteden bölüm ve dönem arkadaşı Özer ve yine Bulut'un Kabataş Erkek'ten dönem arkadaşı Utku, dört kurucu ortağız. Şu şekilde oldu. Bulut'la Özer eski AdColony çalışanları. Mobile Gaming'in monetization ve growth tarafında çok tecrübeliler. Burada yollarımız şöyle kesişti. Bendeniz zaten yaklaşık son 5-6 yıldır high-tech kategorisindeki startuplarla alakalı işlerle meşguldüm. Öncesinde Yıldız Holding'de, daha sonrasında da kendi danışmanlık şirketim vasıtasıyla startuplarla özellikle iş geliştirme alanında haşır neşir münasebetlerim oldu. Burada Bulut ilk fikri açtı bana. Şeyden bahsetti. Yani böyle bir girişim fikrinden. Aynı zamanda da tabii işin fikir babası sevgili Mehmet Ayan, Özer'in de eski yine yöneticisi AdColony'den. Bu social casino ve casual casino'da bir fırsat olduğunu, bununla ilgili bir düşünceniz olabilir mi, girişim düşünceniz olabilir mi şeklinde başladı. Özer'in Bulut'a bahsetmesi, Bulut'un benden Özer'e bahsetmesi derken biz bir üçlü inisiyatif başlattık. Sonrasında da bir uygun CTO arayışımız vardı. Utku da Boğaziçi Bilgisayarlı, kendisi çok değerli. Utku'yu da CTO olarak kendisiyle görüşmelerimizi yapıp kurucu ekibimize kattık. Burada tabii ki Ludus Venture Studio'nun Volkan olsun, Mehmet Ayan olsun, yine Emre Gönül olsun ve İsmet aynı zamanda destekleri mevzu bahis oldu. Sonrasında da iş planımızı, pazar araştırmalarımızı gerçekleştirdik. Akabinde de sağ olsunlar yatırımımızı aldık ve ofisimizi, ekibimizi kurmaya başladık. Kısaca bu şekilde diyebilirim.
Fikir babası sana zaten social casino casual casino fikriyle geliyor. Onun aklına nereden gelmiş?
Onlar zaten mobile gaming'de çok tecrübeliler. Daha önceden de hyper casual janrasında bir exitleri var. Fırsatları çok iyi görüyorlar. Biraz da hani büyük resme bakabiliyorlar. Bazı konularda ciddi başarılar kazandıktan sonra. Tam olarak neden geldiğini aslında şöyle bakabiliriz. Mobile gaming'in pazar yapısına baktığınızda belli alt kategoriler çok hızlı büyüyor. Belli kategoriler artık yeni yeni açılıyor. Casual Casino'ya baktığınızda mesela social gaming zaten, social casino zaten mobile gaming içerisinde çok hızlı büyüyen bir alt kategori. Onun içerisinde de çok daha hızlı büyüyen bir casual casino kategorisi var. Coin Master gibi Moon Active'in, İsrail kökenli Moon Active'in başını çektiği yaklaşık 3-4 yıldır çok ciddi başarılar gösteriyorlar. Top grossing dediğimiz en çok ciro yapan oyunlar bunlar. Özellikle ABD pazarında. Zaten pazara baktığınızda onlar parlıyor parıl parıl. Tabii bizim de yönlendirme almamız sayesinde biz biraz daha burada market, pazar araştırmamızı derinleştirdik. Derinleştikçe zaten fırsatla ilgili aslında bir nevi validasyon yapmış olduk diyebilirim. Ama araştırmasıyla yapması tabii aynı zorlukta değil maalesef. Şimdi yapması kısmındayız.
Çok ufak bir bu kategoriyi açmak gerekirse aradaki farklılıklar nedir ve niye sence bu oyun şu anda parlıyor?
Şöyle aradaki farklılıklar çok benim gözlemlediğim naçizane işin bir social mekanikleri gerçekten farklı, sosyal mekanikleri farklı. Zaten bu herkesin malumu sektörde meta gameplay dediğimiz şeyler zaten 3 aşağı 5 yukarı belli şeyler. Fakat bu sosyal faktörlerle meta gameplay faktörlerini harmoni içerisinde bir oyuna yedirebilmek gerçekten ciddi anlamda bir zorluk. Burada oyuncunun hikayesini çıkarabilmek gerçekten beceri istiyor, iyi araştırma istiyor. Onun haricinde de oyuncunun oyun içerisinde tutunma, yani bu retention dediğimiz oranları sağlama ve yine lifetime value dediğimiz işte oyuncunun içeride kalması, oyunu sevmesi, daha sonra da oyuna para harcayacak kadar oyunu kıymet vermesi, bunların arkasında gerçekten ciddi dizaynlar var ve çok kolay değil bizim gördüğümüz kadarıyla. Oyuncu da sevdiği oyunu destekliyor bir nevi. Biz böyle adlandırıyoruz.
Dolayısıyla burada hiçbir başarının yani şansı olmadığı, gerçekten arkasında hem bilimsel, özellikle hem matematik anlamda hem işte psikolojik faktörlerin olduğu ciddi bir dizayn söz konusu olduğunu yönünde değerlendiriyoruz. Öyle söyleyeyim.
Burada biz seninle daha önceki konuşmalarımızda da hani detaylı şey yaptık aslında. Bunu ben senden dinledim ama yani buradaki <clears throat> sevgili takipçilerin özellikle bunu çok dikkat etmesini istiyorum. İnanılmaz derecede bir ön araştırma var burada. Yani şöyle bir oyun, top grossing'de çıkmış, hadi biz de benzerini yapalım değil olay.
Evet.
Tamamen arkasında hani finansal planlaması yapılmış, oyunun tasarımını, yani fırsatı, o marketin satüre olup olmaması, burada o kadar detaylı bir analiz var ki. Orayı biraz daha açmak gerekirse, yani uzun da bir süre çünkü şey yaptınız biliyor musun? Oradan zaten yatırıma geleceğim. Orayı biraz detaylı bilmek lazım ki yatırımın neden geldiğini anlayabilelim.
Şöyle söyleyeyim, bizim aslında sürecimiz geçtiğimiz Ağustos ayında başladı. Ağustos 2020'de, Ağustos, Eylül gibi. Burada pazarla ilgili bize bir yönlendirme gelince biz derinleştirdik pazar araştırmamızı. Fakat iş pazar araştırmasıyla bitmiyor. Yine zaten işte genel öğretiler vardır. İşte best practice dediğimiz en iyi vakalar. Sonrasında ne yaptık, neyi tavsiye edebilirim onu söyleyeyim naçizane. Çok iyi bir iş planı, çok iyi bir business plan hazırlamaya çalıştık. Burada 18 aylık bir iş planı hazırladık. Niye 18 ay? 18 ayın zaten ötesini planlayabilmek çok zor. Çok fazla değişken olduğu için ama 18 ay aslında optimum bir süre. Çünkü siz 18 ayda bir startup'ın hedefi nedir? En nihayetinde en başarılı olma şeyi bir startup'ın IPO yapmaktır. Yani halka açılmaktır. Diğerleri işte büyük oyunculara M&A'ler vasıtasıyla işte satılmak vesaire sonra gelir. 18 ay aslında bir girişimin yönünün, geleceğinin ne tarafa gideceğiyle ilgili güzel bir fikir verir. Yani işte ciro yapabiliyor mu, ekip kurabiliyor mu, bunlar sürdürülebilir mi ve bunlar ölçeklenebilir mi? Bu açıdan doğru bir süre. Zaten özellikle Silikon Vadisi ya da işte Avrupa'da daha çok mobil oyunun merkezi olan Finlandiya'daki startupları düşündüğünüzde, baktığınızda zaten hep bu şekilde iş planları kurguluyorlar. Zaten iş eğer pre-seed aşamasında bir yatırım almayı hedefliyorsanız hem market research'ünüzün çok iyi olması lazım, yani pazar çok büyükten ziyade hem de iş planınızın çok iyi olması lazım. Ya da en azından çok iyi demeyeyim de kendimizi övüyormuş gibi olacak. Hani dört başı mamur olması lazım. Yani herhangi bir açık nokta olmaması lazım. Çok güçlü olmasa bile sağlam olmasında fayda var. İşin tabii yani burada hem bir kapital sermayesi var, finansal kapital, hem de human capital tarafı var, iş kapital, insan kapital tarafı var.
Doğru ekip, doğru background'lı insanların olması çok önemli. Biraz hani şey yaptım, cümleyi çok uzatır gibi oldum. Çünkü hani şey çok sevdiğim bir konu bu bizim hani şeyimiz, hayatımız. Bir de tabii işin psikolojik tarafı, hani all in derler ya, tamamen bütün yüreğinizle, aklınızla, emeğinizle girmeniz gereken bir şey. Yani kesinlikle aynı anda başka bir iş yapmak gibi bir şey söz konusu değil. Tüm aklınızın, fikrinizin, yüreğinizin, enerjinizin bu konu üzerinde olması lazım. Dolayısıyla öncesinde çok sıkı bir hazırlık süreci var. Artık hani işin yatırım tarafı, işin sonuç tarafı. Yani yatırım aldığınızda bu aslında bir başarı değil. İnsanların size güvendiği, şimdi sen sordun diye ben hani coştukça coşuyorum. İnsanların size güvendiği bir milestone, bir aşama. Ancak bu yatırım kıymetlendiğinde, şirket büyüdüğünde, bir geri dönüşü olduğunda, hani return on investment derler ya, yatırım geri dönüşü. Bu olduğunda bir finansal başarı mevzu bahis. Bunu da tabii hani ölçeklenebilir ve sürdürülebilir bir iş modeliyle yakalayabilirsiniz. Onun için de çok iyi araştırma yapmak gerekiyor ki bazı riskleri minimize edebilmek adına diyerek inşallah soruya doğru cevap vermişimdir diye düşünüyorum.
Soruya çok güzel cevap verdin. Zaten yani bir sonraki konu hani 850 bin dolarlık bir tohum öncesi, pre-seed yatırımı aldınız. Burada önemli faktör bu, yani nasıl, tamam iki kişi, kurucu ortaklarda iki kişinin oyun tarafında tecrübesi var ama oyun geliştirme tarafında tecrübesi yok aslında.
Evet, doğru.
Bu önemli bir faktör. Ben şimdi yani izleyicilerimin şeyi yapmasını istiyorum. Kritik yerlere dikkat etmesini istiyorum. Fakat bir iş planı var. Hatta Ludus'la da İsmet'le de biz bunu konuştuk. Bir inanılmaz bir iş tecrübesi var. Bir market analizi var ve uzun uzun süreli bir plan var. Yani oyun geliştirilmemiş bile olsa böyle bir plan, böyle bir pazar araştırması, böyle bir iş planı şu anki değerlemesine kadar gelebiliyor. Yani olay aslında acaba tecrübeden ziyade bir işi, iş planlaması ve o işin yapılabilir olduğunu göstermek mi? Biraz da o süreci çok ufak anlatırsan sevinirim.
Şöyle çok harika bir soru. Evet, daha önce oyun yapmış kimse yok ekibimizde ama oyunu finansal olarak başarılı kılan monetization, parasallaştırma ve growth, büyüme tarafında tecrübeli arkadaşlarımız var. Bulut ve Özer gibi. Özellikle Özer çok tecrübeli bu konuda. Çok ciddi asıl pazar olan ABD pazarında uzun yıllar AdColony gibi alanında önemli bir oyuncunun kampanyalarını yönetmiş bir kişi. Bulut yine keza işin growth tarafında, yani bu bir partnership dünyası, ortaklık dünyası. Çok farklı partnerler var her katmanda. Partnershipler kurarak ilerlemek zorundasınız eğer işi büyütmek istiyorsanız. İşte ne bileyim, yaptığınız işi oyunların içerisindeki analizleri yapabilmek için, ölçebilmek için bunu doğru oyuncu havuzlarında iletebilmek için çok hani teknik terimleri İngilizce kullanmak istemiyorum. Türkçe yaptığımız için şeyi, röportajı. Burada bir de şöyle bir şey var. CTO'muz daha önce oyun yapmamış birisi ama Boğaziçi bilgisayar mezunu, zaten hani ülkemizin en çalışkan, en zeki çocuklarının girdiği bir bölüm. İşte birkaç milyon kişinin girdiği bir sınav. Onun haricinde kendi background'u, arka planı bu işi ölçekleyebilmek için çok uygun. Daha çok işte mobil sistemler, dağıtık sistemler, backend dediğimiz taraflarla ilgili çok ciddi tecrübeleri var. Yine kendisinin startup tecrübesi var. Biz de çalışmadan önce zaten Allah korusun İstanbul'da deprem olsa doğalgazı kesecek sistemlerden sorumluydu kendisi TÜBİTAK'ta. Bu da çok ciddi bir bilgisayar bilimi bilgisi gerektiriyor. Bendeniz'in de mobil oyun geliştirme tecrübesi yok ama startuplarla alakalı tecrübesi var. Yatırım süreçleri olsun, gözden geçirme süreçleri olsun. Bir de masanın her iki tarafında da bulunma fırsatım oldu iş tecrübem gereği. Dolayısıyla burada işin metodolojisini anlayabilmek, iş yönetimi olsun, işte belli fonksiyonların kurulması olsun. Yani buna Türkçe şöyle söyleyeyim, kabiliyet geliştirme olarak aslında arkadaşlarımız oldukça tecrübeli. Zaten şöyle önemli olan doğru ekibi kurabilmek. Güzel bir ekip kurduktan sonra zaten pozitif ve güven temelli bir ortamı sağladığınızda ve iyi takiple, sıkı çalışmayla başarının gelebilmesi lazım diye düşünüyorum. Biraz da tabii kısmet de olacak. Böyle hani söylemiş olayım.
Güzel. Oyun üzerine şu an çok konuşamıyoruz. Daha yapım aşamasında ama çok ufak bir bilgi vermen gerekirse bir çıkış tarihi var mı? Ne zaman bekleyebiliyoruz? Türkiye'den oynayabilecek miyiz?
Şöyle, buyur lütfen. Keser gibi oldum, kusura bakma.
Yok yok, o kadar.
Heh, tamam. Şöyle, biz aslında iki tane prototip geliştirdik. Tamamen teknik testleri yapma amaçlı. Daha sonra bunları öldürdük. Herhangi bir üzerine kampanya yapmadan. Çünkü yani bu işi yapmanın tek bir yolu yok. Farklı yolları var. Herkesin farklı izlediği yollar var. En başarılıların bile. Şimdi ciddi bir prototip üzerinde çalışıyoruz. Tabii bir çalışma metodolojileri var. Farklı farklı. İşte herkesin söylediği işte agile çalışma, sprint koşma vesaire. Biz yani hani bunları da inceledik. Daha önce zaten benim bu işte Six Sigma Green Belt dediğimiz çalışma metodolojilerinden bir naçizane tecrübem vardı Koç Holding'den. Fakat şöyle söyleyeyim, prototipimiz zannedersem Temmuz ayı sonuna doğru bir deneme aşamasına geleceğini ümit ediyoruz. Türkiye'den oynanabilecek ama bizim hedef pazarımız Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya olacak. Hitap ettiğimiz pazar yapısına baktığımızda doğru adımlar bunlar ama ana odak bu iki ülke dışında olacağını zannetmiyorum. Yani bir lokalleştirme olmayacak, örnek veriyorum Türkiye pazarı için.
Çok arada o kritik bir şey söyledin aslında. Startup için en büyük başarı nedir? IPO, yani halka arz edilmesi. Belki bunu başkasına sorsam exit yapmak diye söyleyebilirdi. Biz yine kendi aramızda yaptığımız konuşmalarda hani neden biz başka stüdyoları almıyoruz, satın almıyoruz, bünyemize katmıyoruz şeklinde bir konuşmamız vardı. Burada o zaman ben uzun süreli, yani Fortune Mine'ın uzun süreli, bundan belki 5-10 senelik vizyonundaki şey nedir? Bir onu sormak isterim.
Şöyle, ülkemizde zaten çok harika örnekler var. İşte unicornlar çıkıyor. Hatta işte unicorn aşamasına çok hızlı geçip işte 10 milyar dolarlar seviyesine yaklaşan startuplarımız var. Ben o yüzden hani işte unicorn olacağız, işte şöyle milyar dolar olacak falan gibi finansal bir şey vermek istemiyorum. Ama tabii ki hedefimiz yüksek. Burada ama yapmak istediğimiz IPO aşamasına gelebilmek. Türkiye'den ilk IPO aşamasına gelmeyi başarmış oyun firması olmayı hedefliyoruz diyebilirim.
Bunu biz özellikle ayrıyetten duyuracağız. Ben kişisel olarak da duyurma şeyindeyim. Yani vizyon çok önemli. Her zaman ben bunu söylüyorum. Uzun bir yolculuk. Ben size ve ekibinize şimdiden başarılar diliyorum. Deniz, çok teşekkür ederim konuyu anlattığın için. Temmuz'da da oyunu deneme fırsatı bulacağız umarım. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim Batuhan. Hem vakit ayırdığın için hem bu harika toplantı için görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.